Diyor ki şimdi git dayan şimdi doya, doya sarılırsa... Merhaba canlar komik bulduğunuz ve bir sonraki videolarımda bulunmasını istediğiniz videoları Discord sunucumdaki katman videoları adam artık şu videoları yollayın ya kanalına atabilirsiniz. <laughs> Elimden geldiğince gönderdiğiniz videoları You're never gonna make it. You're not good enough. There's a million other people with the same. de <laughs> <laughs> bunları böyle sanandırı hasta gördüğünüz yerde arabayı üstlerine kırıyor muydunuz? Yeşil çete. Yeşil çeteye hiçbir şey yapmıyordum ben. Hani direkt olarak morlulara Bir de var ya böyle bir tane yokuşun başında şey vardı. Kırmızılı bir tayfa vardı. Onlara da sürekli üstüne kırıyordum. Beşiktaş Deşikta... sabah. Beşiktaşlı olduklarını bilsem kırmazdım ama. Kahvaltı yaparken kendime küçük bir tepsi yaptım. Üç <laughs> tane domates, beş tane biber. <laughs> oh Adamın biri yazmış diyor ki, olan var, olmayan var. Sen niye bunu paylaşıyorsun? Eğer o adam da evinde bir domates de bir biber yoksa, o adam ölsün gebersin. Ben öyle bir şey anladım gibi sana alanda. Poxunu yap, tabağa koy paylaş, yine kıskanırlar. La ma altı üstü üç tane domates, beş tane biber ne o? Dersin nasıl ne Giderek vitesi yükselmesi çok iyi. paylaş, yine kıskanırlar. La ma altı üstü üç tane domates, beş tane biber ne o? Bu çaça paylaşım yapmayı durdursun artık sosyal medyada. <laughs> Baba anlamıyorum ki işte Minecraft olduğu için ya. Ya sesleri çıkıyor sadece nesini anlamıyorum? Daha bir şey yok ya. Mert. Efendim. Hoş geldin. Hoş buldum. Ben bu Minecraft'ları anlamıyorum. Hiç oynamadım ya da ço Minecraft'ı. çocuk oyunu zaten. Eray mutlu olsun diye <laughs> Eray bunları görünce mutlu mu oluyor? Seviniyor mu? Ç çocuk gibi seviniyor yani. Anladım, anladım. <laughs> tamam hadi Eray için buralara katlanacağız belli oldu. <laughs> çocuk oyunu diye. Fedaikâr. <laughs> <laughs> Abi kadına şaka mizah yapamaz. Sen yap 31. bir <laughs> Ya ne yazmış gel gel Ne yazmış tövbe estağfurullah Yazmış Senim, ben evet. Aa, senin ben bacının amına koyim Ruspı çocuğu sülalenin amına koyayım. senin götünü sikeyim O Ruspı'nın çocuğu seni Allah Allah az oğlan Senin bacının amına koyim Ruspı çocuğu Gel gel bak ne yazmış. <laughs> yani ama <laughs> çok belli değil miydi ya? Valla bak. Gerçekten korkunç bir kaza. de Gerçekten korkunç bir kaza. <laughs> bir şey söyleyeceğim. Bir de iki ayağıyla oranın üstüne çıkmaya çalıştı yani. i̇lk yani ayağıyla bastı. Bir de ikinciyi kaldırıyor. Dayı sen kafayı yemişsin. <laughs> Bakar mısınız? Buyurun. <laughs> Kemal. <laughs> Kemal. <laughs> Kolina yayında Kemal'e Kemal dedi ya <laughs> bu Kullanıyor musunuz? Hayır. Sigara kullanıyor musunuz? Hayır. Kumar oynuyor musunuz? Hayır. Peki kötü bir alışkanlığımız var mı? Var. Nedir peki? Ben rakonum yüzmeyi de sevmiyorum. <laughs> Yerde varsin varsin, varsın varsın üzülme Varsın <laughs> varsın Bu neymiş ya Aa benim ev la Harbiden tebrik ederim Ananı Daha kısa arıyorum. hangarıyorum. Daha da videosu bir çekiyoruz. Nuri bir şey demek istiyor musun? Evet. Dedemin abi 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 eva eva. abi. Abi laboratuvar. Hadi batalım. Amına koydum lan. Ne lan oğlum? Şimdi ben beğen. Evet arkadaşlar, Smoke kaldık kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ya ananı sikim bu ne ya? Amına Aa, yani. wow. Çok no. açıklama bu parça. <gülüyor> koş, 10 pas, 19, lo, sa, koş <laughs> Ya bunun altına bir de rap sayfalarında şey yazıyorlar ya. Arkadaşlar, bunlar sadece adlibler. <laughs> hani. Bu, bu, sadece bir şarkı değil burada edipleri söylüyor falan diye böyle ciddi ciddi açıklama yazanlar var ya eyvallah be kardeşim Vallahi yani sen açıklamasaydın biz bunu şarkı zannetmiştik yukarıda yeah. <laughs> şey yazıyor ya son zamanlarda dinlediğim en derin adamlı şarkı zanneden <laughs> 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 varsa da zannetmesin yani sen. koş <laughs> Moto keyfi. <laughs> İsmet bu sayfa senin olabilir mi? Tam senlik bir ismi var çünkü. Kiptan <laughs> bütün videoların şeylerine bak. Sayfa isimlerine bak. Tamam. Hep... <laughs> Hera için düştüğümüz ellere bak. Mert koymuş yine motosikleti. Hera <laughs> görecek böyle yapacak. Üf ananı sikim bu ne lan? Eray dedi <laughs> zaten ben de istiyorum bundan dedi. <laughs> Turkish, rush po chuchu, <laughs> no, no, no. <laughs> Kaç harfi? 6 Peki ya korona kaç harfi? O da 6 bu, bu bir tesadüf mü? Tabii ki hayır En yüksek tinçlemcisi kim? El Reyyan Ro İngilizcede ne demek? Kraliçe İngilizcesi ne? Queen Twitch'e Queen yazdığımızda karşımıza bir Queen çıkıyor İsmini? Her alfabetik sıraladığımızda 2 15 1 1 1 7 sayısı çıkıyor Bu ise dünyadaki toplam koronalı sayısı ya ilgili video çeken kim? Aykut Elmaz Dur bir dakika Yoksa El raya Aykut Elmaz ve Pqueen insanları ekran başına hapseterek Evde kalmalarını sağlatan bir proje olabilir mi? Nasip de varsa Ya Amerika tarafından virüsü yaymak için yollantılarsa varsa? <laughs> Ebelik o mu? kadar Valla bu neydi ya Biraz daha ikna oluyordum <laughs> Giymiş ben rahatsız oldum izlerken ya. Basan pule. Görüş yapma. <laughs> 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 Allah Mert bu neydi ama ne Bu da era için. Ratata, ratata mı? Kimse, kimse arabayı Allah Allah. Yo ben utanmam ki zaten. utanmadım bu arada ya. Utanıyor gibi mi gözüküyorum arkadaşlar? Kendime <laughs> <daha> geç <geçiyorum. gülüyor> Keşke Türk olsaydı şunu çeker. Ah Türk işte. <laughs> Lan kaza yapmayan araba icat edilmiş. <laughs> Volvo işine bak. <laughs> Volvo. Dükkanları kapattı bu videodan sonra. <laughs> Sağlam kasa aynen aynen siz devam. <laughs> Pacan duvarın amına koy Munat su var ya. Yıkılmış ya. Eyvah. <laughs> <laughs> bu, bu Ferit mi lan gerçekten? <laughs> Tukan abime bak. <laughs> ben bu fotoğrafı bir yerde net gördüm bu arada. Berber. Şey... Evet evet onu diyorum işte. <laughs> Vizyon erkek kuaföründe gördüm ben bu fotoğrafı. <laughs> bu fotoğrafı hiç <hiçbir> yerde görmedim. <laughs> bu fotoğrafı gören kör oluyor ama. <laughs> ya var Almanca kursu, Almanca kursu bu. Lanet olsun bu fotoğrafı nereden çekildim ya. <laughs> Tipe bak. Artık utanmıyorum da ya şundan. Artık utanmıyorum da şu fotolar çıktığında Herkes biliyor zaten ya Bu fotoyu Vay retrika <gülüyor> <gülüyor> Ne yapayım <Ananı> <laughs> Domadanı sikseler ne güzel olur Götünü sikeyim seni, nasılsın iyi misin? Ne yaptın sikişme Biri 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 Para saymam makinası varsa sayamam da koyup Kafasına sapanla taş attığımın oğlu Allah

Aa vakıf banktan Fatma. <laughs> Şunun dadını bilenler bir kalp atsın lan oraya. Of. Bir sana yandım ben. Bir. Ee, kanka. Benim adım ne? Sen Evet, öyle nereden gördüm? Nijerya yoksa İzmir? Hayır. Hayır. Söyleyeyim mi? Söyle. Sen söyleyeyim mi? Ben şanlı rufa. Şanlı Aha. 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 Çok yakıyorsun bugün Ah. Kaka yapma. He Tamam, ya. Bir tane daha Ya vallahi hiçbir şey ki ee, eyvallah. <laughs> ha, ha, bilmiyorum sen söyle. Aa, aa, aa. Arkadaşlar ben Marvel'daki torun yeniyim. İspatı ise şöyle yapayım. Eyvallah Thor amca. <laughs> Mert. Efendim. İzlenir Hı, mi şey? burası? İzleniyor izleniyor. Devamında çok güzel bir şey var.

Harbiden yanıyorsak Bina yanıyorsa harbiden Olabilir mi? Amına Baba bir şey söyleyeceğim bu tek video mu bu e, soba borusuyla füze atılan video yoksa Yok, sürekli füze mi atıyorlar bunlar? Yenisini çektiler işte. tamam. bir tane yenisi var Bir de üstüne kütür kütür yeni oyuncaklar deneyeceğiz. Anladın mı? <laughs> Bura e, ee, çöp var, bilmem ne var. Anladın mı? E, çöp dökmez, bilmem ne. Bel oldu. Biz yes, anladın mı? Porat, bilmem ne anladın mı? <laughs> Bakmaz, anladın mı? Bel oldu. Cemal'de de bir kıvıraklık var ha. çalar geldiğinde ışıklar yaklaşır kırmızı mavi. yapmadım abi. Kızlar mekana giriş yaparken. Kızlar bu doğru mu? No No Lütfen. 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 Erkekler <laughs> Şu giriş animasyonunu bir daha <gülüyor> <gülüyor> Bu doğru Erkekler adına ben burada söyleyeyim Kırmızı mavi Yanıyorsun Fuat abi Nefes, hayfes, hayfes. Hayatımda ilk defa RPG'nin böyle tutulduğunu görüyorum bu arada <gülüyor> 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 Bu ne hafıra kıyıyor <laughs> Şimdi tabağa sormuşlar. Sen günlük de kaç tane yumurtlarsın demiş. Havuk demiş ki iki tane yumurtlarım demiş. Buraya kadar anladınız mı? evet, <laughs> Keçiye <laughs> <laughs> sormuşlar. Sen günlük ne kadar ot yersin demiş. O da demiş bir kilo yerim demiş. İneğe sormuşlar. Sen günlük kaç litre süt verirsin demiş. İnek ne demiş biliyor musun? Ne demiş abi? Mı. <laughs> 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 Gerçekten. Selamünaleyküm. Gerçekten ödülü hak eden bir videoydu. Geldin, Buraya kadar izleyen insanların ödül alması lazım bu videoda. Özellikle en sondaki mör şakasından sonra <laughs> ödül lazım bu videoya. Hoş bulduk desene lan piçefe. Lan duymadım lan. <laughs> o zaman <laughs> bir daha sağa. Aleyküm selam. Ma. Eyvallah. Hoş bulduk hoş bulduk. Aleyküm selam. Bak ritimli verdim duydun mu? Yakaladım bir, onu. Bir kere daha vereyim Müzik mi? Müzik kulağı var bende. Ver bakayım. Şimdi bak, bir bunu da yakala. Aleyküm selam. Bedel müziği. Helal. Bak, direkt, direkt gördün mü? Helal. Abi, Peki, bunu Peki bunu da yakala. Peki bunu da yakala. Sendeyim. Sendeyim. Aleyküm selam. <gülüyor> Yok. <gülüyor> bunu çıkaramadım hocam. Bekle. Ben de bu. Bekle yakalatıyorum. Bekle. Mert burayı katlarsın. <laughs> <laughs> <Atlayacağım> zaten ya. <laughs> Anladım. Bu abi niye ağzımıza soktu? <gülüyor> <gülüyor> Peki Efe sen şunu biliyor mu kanka? Kızlara bak herkes oyluyor. Sizde var ha bir üniforma aşkı. Efendim? Abi ekipmanları gösteriyor galiba. Ben niye bu kameranın bir anda burada durduğunu anlamadım. Yok, şarkıyla böyle yürüyor ya. Ne? Yürüyormuş gibi işte. Akım. Ne? Akım ne? Yürüyor böyle şarkıyla beraber kıvırıyormuş gibi. Ha akımda böyle şey e, belini mi çekiyorsun? Ha yürüyorsun böyle. Evet, evet işte yürüyordun. İnce bel akımı. Ha kız yani ince bellerini mi gösteriyorlar bu akımda? Yok ama yok aman akıyım. İnce <laughs> <Cepel> akımı. Bu <laughs> boş bu arada. Hani yere düştü diye şey yaptınız. göreyim Evet orada orada bir düğmeyi açık unutmuş. <gülüyor> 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 Gömlek katlama. Arya <laughs> Bizimki durmaz ki böyle Çok iyi video bu arada Çok iyi Nasip <laughs> eder mi be Arya ile şöyle bir video Ömer <laughs> Hikaye var <laughs> 3D video akımını Saybur Ruz abimle denedim. <gülüyor> <gülüyor> Arkadaşlar bu güzel gözlere sahip kardeşimiz. Ee, bizim kendisi komşumuz oluyor bizim bana 6 videodur diyor beni koysana video diyor. Komşumuz oluyor bizim. Dede öldü. E, Cyber Rus isimli yayıncı arkadaşlar. Kamerasız yayın yaptığı için belki bilmeyenler vardı diye söylemek istedim. Mutlaka çoğunluk biliyordur zaten. Yalnız Mert, ee, bu karakteri biraz büyük yapmamışız. <laughs> Bir kahve de. Hayır o erik dalı için geçerlidir yazıyor onun altında. <gülüyor> Namaste. <gülüyor> hey, this not a stop, Super. Gaga. Üşüyeceksin kızım. <laughs> I got your milkies. Since you Allah. Ha. Allah. Diğerleri de iyiydi. Şimdi hepsini unutturacak bana. Yine zalimin kızı. Aga, bu arada bir kilo verdi bu aralar farkında mısınız? Vallahi biz bakmıyoruz. Esra biz sen fark kesin et. farkındasındır. Sen bizim e, ikili ilişkimiz, Edison'la aşk hikayemiz başladığından beri takip ediyorsun. Bir kilo verdi bu aralar. Esra. Aynen evet doğru. <laughs> Esra da onayladıysa devam edelim. <laughs> Lan çete yazıyorsun cevap versene bana. <laughs> yemek Ha yemek yemiş tamam. Ya yine benim açımdan yani Edison'ın üstüne çıkan herhangi birisi olmadı ödül kısımlarında. Bu arada Mertçiğimin ellerine kollarına sağlık. Mert bu arada geçenlerde ee, bu şey videonu izledim e, teşekkür videonu izledim. Beni de koymuşsun. Ben teşekkür ederim. Bizlere güzel evet, evet, içerikler izledim. sunduğun için bir tanesin. Rica. Şimdi hemen atıyorum Epo'yu geç videomu izledim. Yolla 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 yolla. <laughs> şey geliyor değil mi altına yorumlar. Abi ne ara ya daha şimdi izledik Adam zaten. Adam daha yayında ya. <laughs> bir izleseydi. <laughs> Darı dayımı yalanım yok. Burada asrenk metan gazı. Üfak koca otobüsünün arkası. Kimin yarasana nasıl et Yanım bahçe değil kaset kar. Bu ruhlar kaçır. Kut kapanı balım. Ustalara atamaz ustalamız pasta. Hiç kimse de renk yok ama herkes...